Bir voleybol takımının maç kazanma olasılığı beş bölü altıdır. Bu takımın yaptığı üç maçtan ikisini kazanıp birini kaybetme olasılığı nedir? Birinciyi kazanabilir, ikinciyi kazanabilir, üçüncüyü kaybedebilir. Birinciyi kazanır, ikinciyi kaybeder, üçüncüyü kazanabilir. Birinciyi kaybedip diğer ikisini kazanabilir. Burada üç tane durum vardır. üç maç yapacağından beş bölü altı çarpı beş bölü altı çarpı bir bölü altı şeklinde aldığımızda üç ile altıyı sadeleştirirsek iki olur. Buradan da yirmi beş bölü yetmiş iki sonucu elde edilecektir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu.
Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin matematikten geçmiş ve fizikten kalmış olma olasılığı kaçtır? Buradan bir matematik ve fizik diye iki tane küme alalım. Altı tanesi her iki dersten de kalmış. Bu durumda otuz altı eksi altıdan otuz kişi bu derslerden geçmiştir. yirmi yedisi matematikten, yirmi biri fizikten geçmiş. Buradan otuzu çıkarttığımızda on sekiz kişi her iki dersten geçmiştir. Yalnız matematikten geçen dokuz, yalnız fizikten geçen üç kişi olur. Toplam otuz altı kişi var. Buradan matematikten geçen ve fizikten kalan yalnız matematikten geçenler olacak dokuz kişi olur. Olasılığımız bir bölü dört oldu. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. yirmi dört kişilik bir sınıftan seçilen iki öğrencinin ikisinin de kız öğrenci olma olasılığı yedi bölü altmış dokuz olduğuna göre sınıftaki erkek öğrenci sayısı kaçtır? Kız öğrenci sayısına x dediğimizde x bölü yirmi dört çarpı x eksi bir bölü yirmi üç eşittir yedi bölü altmış dokuz olacaktır. yirmi üç ile altmış dokuzu sadeleştirdiğimizde üç oranı gelir. üç ile yirmi dördü sadeleştirirsek sekiz olacak. X çarpı x eksi bir eşittir sekiz çarpı yediden. Kız öğrenci sayısı sekize eşit olur. Bu durumda erkek öğrenci sayısı yirmi dört eksi sekizden on altı olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. on ikinin katı olan iki basamaklı doğal sayılar arasından seçilen bir sayının sekizin katı olma olasılığı kaçtır? Buradan on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört ve doksan altı şeklinde olacaktır. sekizin katı olanlar yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki ve doksan altı olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane değer var. dört bölü sekizden bir bölü iki oranı elde edilecektir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu.
Zarların üst yüzüne gelen sayıların birbirinden farklı olma olasılığı kaçtır? Buradan A, B, C şeklinde zarları alalım. bir geldiğini düşündüğümüzde geriye beş tane sayı kalacaktır. beş taneden bir tanesini kullandığımızda dört tane kalır. Burada yirmi tane farklı durum vardır. iki geldiğinde yine beş çarpı dörtten yirmi tane farklı durum vardır. Bu altıya kadar devam ettiğinde birincide altı geldiğinde ikincide beş tane sayıdan bir tanesi gelecek. Üçüncüde de dört tane sayıdan bir tanesi gelecek. Yine yirmi tane farklı durum var. Buradan da altı çarpı yirmi farklı durum olacaktır. altı çarpı yirmi bölü üç zar dediği için altı çarpı altı çarpı altı şeklinde gelecek. Buradan da altılar sadeleşti. yirmi bölü otuz altıdan dört ile sadeleştirme yaparsak beş bölü dokuz değeri elde edilir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. A kartezyen çarpım B kümesinden alınan herhangi bir A B ikilisi için A artı B toplamının üç ile bölünebilen bir sayı olma olasılığı kaçtır? Buradan tüm durumlara bakalım. Tüm durumlar dört çarpı üçten on iki şeklinde olacaktır. İstenen için bakarsak A artı B toplamının üçe bölünebilen olması istenmiş. Bu durumda iki artı dört şeklinde gelecek. ikiye dört elemanı olacaktır. Ya da üç artı altı şeklinde olan üçe altı elemanı olur. beş artı dörtten dörde beş ve beşe dört şeklinde olacaktır. Buradan dört tane durum vardır. dört bölü on ikiden bir bölü üç oranı elde edilir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. Bir torbada dört sarı, iki kırmızı, altı mavi bilye vardır. Bu torbadan ard arda çekilen üç bilyeden birincinin mavi, ikincinin kırmızı, üçüncünün sarı olma olasılığı kaçtır? Mavi, kırmızı, sarı şeklinde olacak. Ard arda çekilecekler bu durumda. Mavi gelme olasılığı altı bölü on iki çarpı kırmızı iki bölü on bir çarpı sarı dört bölü on şeklinde olacaktır. Sadeleştirirsek altı ile ikiyi çarptığımızda on iki olacak. on iki sadeleştir. dört ile onu sadeleştirirsek iki ile ikiye beş oranı gelecektir. iki bölü elli beş olur olasılığımız. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu.
Düzgün bir para dört defa atıldığında en az bir defa yazı gelme olasılığı kaçtır? Bir defa yazı dediği için hepsinin yazı olduğunu düşünürsek burada bir tane durum var. En az bir defa yazı olduğundan bir tane yazı gelsin, geri kalanı tura gelsin. Buradan dört faktöriyel bölü üç faktöriyelden dört farklı durum vardır. İki tane yazı varsa yazı yazı tura tura dediğimizde dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelden dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir bölü iki çarpı ikiden dört sadeleşti. altı olacaktır. Yazı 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 ve tura şeklinde dediğimizde buradan da dört faktöriyel bölü üç faktöriyelden dört şeklinde olacaktır. Hepsinin tura geldiğini düşünelim. Bu tüm durumlar olacağından bir tane durum söz konusu olur. Toplam on altı tane durum var. Bu tüm durumlardır. İstenen en az bir tanesinin yazı olma durumuydu. Buradan da bir artı dört artı altı artı dörtten on beş gelecektir. on beş bölü on altı olasılığımız olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Bir madeni para arka arkaya üç kez atılıyor. En az ikisinin yazı gelme olasılığı kaçtır? En az ikisi dediği için hiçbiri yazı gelmesin. Burada bir tane durum vardır. Yine tura tura yazı şeklinde olsun. üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden üç tane durum vardır. Burada dört farklı durum var. üç kez arka arkaya atıldığından tüm durumlar iki üzeri üçten sekize eşit olacaktır. Buradan sekiz taneden istenen için bakarsak sekiz eksi dörtten dört olarak elde edilir. dört bölü sekizden bir bölü iki olasılığı elde edilir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Zarlarda üst yüze gelen sayıların toplamının çift sayı ve paranın tura gelme olasılığı kaçtır? Burada önce istenen duruma bakalım. İstenen durumdan bire bir gelebilir, bire üç gelebilir ve bire beş gelebilir. Yine üçe üç, üçe bir ve üçe beş gelebilir. beşe beş, beşe bir ve beşe üç değeri gelebilir. Çift değerleri de alalım. ikiye iki, ikiye dört, ikiye altı olabilir. dörde dört, dörde iki ve dörde altı, altıya altı, altıya iki ve altıya dört şeklinde olabilir. Bunların her birinin yanına tura geldiğini düşünürsek on sekiz tane durum söz konusudur. Ve tüm durumlara baktığımızda tüm durum İki tane zar olduğu için altının karesi çarpı tura artı altının karesi çarpı yazı şeklinde olup yetmiş iki olacaktır. Olasılığımız on sekiz bölü yetmiş ikiden bir bölü dört olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği.
Bu torbadan rastgele çekilen üç bilyenin birinin beyaz, diğer ikisinin kırmızı olma olasılığı kaçtır? Birincisi beyaz olabilir, ikincisi kırmızı, üçüncüsü kırmızı olabilir. Kırmızı, beyaz, kırmızı şeklinde olabilir ya da kırmızı, kırmızı, beyaz şeklinde olabilir. Bu durumda üç çarpı K, K, B şeklinde alabiliriz. üç çarpı birincisinin kırmızı gelme olasılığı altı bölü ondur. İkincisinin kırmızı gelme olasılığı beş bölü dokuzdur. Üçüncüsünün beyaz gelme olasılığı da dört bölü sekiz olacaktır. Buradan sadeleştirme yaparsak üç ile dokuzu sadeleştirdik. üç defa üç ile altıyı sadeleştirdik. iki defa olacaktır. iki kere dört sekiz olacağından sekiz ile sadeleştirdik. beş ile onu da sadeleştirirsek olasılığımız bir bölü iki olur. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Bir torbada eşit sayıda kırmızı ve mavi bilye vardır. Torbadan çekilen iki bilyenin ikisinin de kırmızı olma olasılığı yedi bölü yirmi dokuz ise bu durumda torbadaki bilye sayısı kaçtır? Kırmızı bilye sayısı mavi bilye sayısına eşit olacak. Buna da x diyelim. Toplam x artı x'ten iki x bilye var. Her ikisinin de kırmızı olma olasılığı x bölü iki x çarpı x eksi bir bölü iki x eksi bir eşittir yedi bölü yirmi dokuz şeklinde olacaktır. Buradan x'leri sadeleştirdiğimizde x eksi bir bölü iki x eksi bir eşittir on dört bölü yirmi dokuz olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yirmi dokuz x eksi yirmi dokuz eşittir yirmi sekiz x eksi on dört olacaktır. Eksi yirmi dokuz ile yirmi sekiz x'i yer değiştirdiğimizde x değerimiz on beş olarak elde edilir. Bu durumda iki x bilye olacaktı. iki çarpı on beşten otuz tane bilye olur. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu.